Hristiyanların inancına göre haşa Allah'ın oğlu olduğunu düşündükleri Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doğum günü kutlamalarına ister yılbaşı adını verelim, ister miladi takvim diyelim. Bu açıkça başka bir kavmi, başka bir dini taklit etmektir. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyla ilgili ne buyuruyor biliyor musunuz? Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Sahi siz hiç gayrimüslimlerin Ramazan bayramı veya Kurban bayramı kutladıklarını gördünüz mü? Ama benim kıymetli Müslüman kardeşim iftar zamanı veyahut da cuma namazında göstermediği heyecanı yeni yıla gireceği o günde gösteriyor. Kısacası Batı ne yapıyorsa amaçsızca körü körüne taklit var. Halbuki 31 Aralık ile 1 Ocak arasında hiçbir fark yok. Yani yeni yıla girince bir anda hayat cennete dönüşmeyecek. Ya da o yeni yılın ilk gününde 24 saat yerine 34 saat verilmeyecek. Yine aynı ömür, yine aynı dakikalar, yine aynı sen, yine aynı kararlar. Değerli kardeşim, kandırılıyoruz. Seni kandırmaya çalışıyorlar. O güne özel sen alışveriş yapıp onların ceplerini doldur, kapitalist düzende de başkalarını zengin et. Bak kıymetli kardeşim, kafirlere karşı azıcık meyil göstermemiz bile biz Müslümanlara ciddi zararlar vermiştir. Nitekim bu hususta kıymetli üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerimiz de şöyle buyurmuştur. En büyük zalimlik kafirlere benzemektir. Hala uyanamayan, uyanamamakta ısrar eden hakikat körü ümmeti merhumiyeye yine de fırsat ver Allah'ım.